Sanırım bu ay İstanbul'a taşındığım günden beri en çok istediğim şeyi yaptım. Bütün düzenimi değiştirdim. Artık sır gibi sakladığım şeyi paylaşma zamanı geldi. İşte bu da benim filmim. İyi seyirler. Nisan ayı benim için hayatımda yeni bir sayfa açma ayıydı. Şimdiki evimde tam bir senedir yaşıyorum. Ama ben yine taşınıyorum. Belki hatırlayanlar vardır. Geçen sene bu zamanlar taşınmıştım buraya. Biliyorsunuz ki mezuniyet senemdeyim. Ve dedim ki madem artık öğrenci olmayacağım, hayatımda bir değişikliğin tam vakti. Bir senelik kontratım bitiyordu ve yenilemem gerekecekti. Ben de pek istemedim açıkçası. Çünkü evime gelen kira zamı mı dersiniz? Ya da evim okulumun dibindeydi. Artık ihtiyacım yok. Yani en azından bir konum değişikliği mi yapsam? Mesela gerçekten yaşamak istediğim bir konuma. Bu yıl zaten taşınmam gerektiğini biliyordum. Hatta vision board'uma bile ev görselleri koymuştum. Evden çıkmam gereken zaman yaklaştıkça hazır ailem de buradayken birlikte ev bakmaya başladık. Ama günlerce baktık ve gerçekten hiçbiri içime sinmedi. Hatta bir noktada Nil Apartmanı diye bir yer bulduk. Adını görünce bu bir işaret mi acaba dedim. Ama yüksek bir binaydı.
Ailem daha önce 99 depremini yaşadığı için yüksek kata asla ve asla dediler.
Arayışa devam ettik. Tarih yaklaştıkça ben stres olmaya başladım. Hatta neredeyse içime sinmeyen bir evi tutmak zorunda kalacaktım ki hadi ilanlara son bir kez daha bakayım dedim ve tam içime sinen bir ev buldum. Gidip çevresine vakit geçirdik. Baktık ki hem konumu hem enerjisi hem yapı olarak içimize çok sindi. Ev sahibiyle de görüşüp anlaştıktan sonra evi tuttuk. Yepyeni bir düzen. Gerçekten yeni bir hayat. Taşınma tarihim de belli oldu. Yani bir sonraki bölümde yeni evimden, yeni düzenimle karşınızda olacağım. Taşınma sürecimde detaylı bir şekilde takip etmek isterseniz hesabıma beklerim. Hatta bir sonraki videom yeni ev turum mu olsa? Eğer ilk defa karşılaştıysak aramıza hoş geldin. Biliyorsunuz ki hesabımda sizinle en sevdiğim şeyleri ve yolculuğumu paylaşıyor olacağım. 2025 yılında 12 aya 12 bölüm. O zaman Mayıs bölümünde görüşür müyüz?